Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de sizlerle e, türevin fiziksel yorumuyla ilgili dört tane soru çözmek istiyorum. dört soru da birbirinden farklı fakat uygulayacağımız sorunun verisine göre uygulayacağımız yöntem tamamen aynı. Bunu dört soruyla pekiştirelim istedim ki tamamen otursun. Bir kağıt havlu üzerine damlatılmış olan su dairesel şekilde genişlemektedir. Oluşan sulu bölgenin alanının artış hızı alanı altmış dört olduğunda dört santim kare bölü saniyedir. Yani D alanın D A'nın D T'ye göre değişimi eşittir dört olarak verilmiş. Ne zaman? Alan eşittir altmış dört pi olduğunda, yani pi r kare eşittir altmış dört ise r eşittir sekiz olduğu anda. Devam edelim. Islak bölgenin alanının tam altmış dört pi olduğu anda, yani r eşittir sekiz iken yarıçapının artış hızı nedir diye sormuş bize. Yani D R bölü D T'nin ne olduğunu sormuş. Şimdi alanı yazarsak eğer alanımız eşittir pi r karedir. Yani ben alanın t'ye göre değil R'ye bağlı bir denklemde olduğu için R'ye göre türevini alabilirim. O zaman hemen D A bölü D R eşittir dersek soru bize D A bölü D T'yi vermiş. Bunu da D T bölü D R ile çarptığımızda aslında bulduğumuz sonuç alanın R'ye göre türevini verecektir. O zaman hemen buradaki verileri yerine yerleştirirsek alanın yani pi r karenin R'ye göre türevi demektir bu. Hemen türevini aldım. iki pi r oldu. A'nın T'ye göre türevini zaten bize dört olarak vermiş. Çarpı D T bölü D R'dir dersek dördü de diğer tarafa bölüm olarak atalım ve bu hızı bize R eşittir sekiz iken istemişti. Şimdi de hemen üstünde R gördüğümüz yere sekiz yerleştirirsek D T bölü D R eşittir dört pi gelirken soru bize D R bölü D T'yi sorduğuna göre ikisini de ters çevirirsek doğru cevabı bir bölü dört pi olarak bulmuş oluruz. Bir diğer soruda Rıza Berk yazlıkta bulunan havuzun orta noktasına bir taş atıyor. Taş suya düştükten sonra büyüyerek ilerleyen bir dairesel halka oluşturuyor. Taşın oluşturduğu dairesel halkanın çevresinin artış hızı beş olarak verilmiş. Yani hemen buna D Ç bölü D T eşittir beş diyelim. Alanın artış hızının on beş olduğu anda, yani D A bölü D T'nin eşittir on beş olduğu anda yarıçapı nedir diye sormuş. Hemen yine verilenleri yazarsak bizim elimizde çevrenin ne olduğunu biliyoruz. Çevre iki pi r'ye eşittir. Şimdi D Ç bölü D T yani çevrenin T'ye göre değil fakat çevrenin R'ye göre türevini alabiliriz. Fakat bize D Ç bölü D T verilmiş. Yine D T'lerin birbirini götürebilmesi için bunu da D T bölü D R ile çarpalım ve şimdi yerlerine yerleştirelim. Çevrenin yani iki pi r'nin R'ye göre türevini alırsak buradan iki pi değeri gelir. Eşittir çevrenin buradan T'ye göre türevini zaten bize beş olarak vermişti.
Çarpı dt bölü dr diyelim. O zaman hemen beşi diğer tarafa bölüm olarak atarsak dt bölü dr'nin eşittir iki pi bölü beş olduğu gelmiş oldu. Şimdi de alanın t'ye göre türevi bize verilmiş. Hemen alan denklemi yazarsak bu da pi r kare eşittir. Yani biz aslında alanın r'ye göre türevini alabilirmişiz. Elimizdeki verileri yine kullanalım. Çarpı bölü dt çarpı dt bölü dr'mizi koyarsak alanın r'ye göre türevi, hemen bunun türevini alalım. iki pi r olurken da bölü dt zaten bize on beş olarak verilmiş. Dt bölü dr'yi de iki pi bölü beş olarak bulmuştuk. Onu da hemen gelip yerine yerleştirelim. Şimdi buradaki gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda direkt olarak r eşittir üç olarak gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda yirmi metre uzunluğundaki bir direk birinci şekildeki gibi duvara dik bir şekilde durmaktadır. Bu direğin alt ucu ikinci şekildeki gibi çekildiğinde hemen buraya x diyerek başlayalım. Direğin üst ucu aşağıya doğru kaymaktadır. Bu direğin alt ucu altı metre bölü saniye hızla on altı metre çekildiğinde, yani x eşittir on altı iken ve buradaki çekilme hızını, yani buraya biz x demiştik, o zaman aslında dx'in t'ye göre türevi eşittir altı olarak verildiğinde üst ucunun kayma hızı kaç metre bölü saniye olur diye sormuş. Şimdi hemen bunun üst ucu burada daha yukarıda bir yerdeydi. Buraya da y dersek önce elimizdeki sorunun bu cümlede bize verdiği e, türev ya da e, diğer verileri elde etmiş olalım. Dy bölü dt'nin ise ne olduğunu soruyor bize. Şimdi öncelikle burası yirmi birimdi. Bu aşağı y kaydığında burası ise yirmi eksi y oldu. Şimdi biz x'in t'ye ya da y'nin t'ye göre türevini alamayız fakat burada hemen şu dik üçgene bir Pisagor yaparsak buradan yirminin karesi eşittir x'in karesi artı yirmi eksi y'nin karesidir dersek burada da x'i yalnız bırakmaya çalışalım. yirminin karesi eksi yirmi eksi y'nin karesi eşittir x kare olacağından dolayı her iki tarafın kökünü aldığımızda x'i bu şekilde ifade edebileceğimizi yazmış olduk. Şimdi elimizde x denklemi vardı. Onu tekrar aşağıya geçirelim. yirmi eksi y'nin karesi. Yani elimde x y'ye bağlı olarak verildiği için ben x'in y'ye göre türevini alabilirim. Fakat soruda verdiklerini kullanırsak dx bölü dt dersek, şimdi buradaki dt'den kurtulabilmek için bunu dt bölü amacımız dx bölü dy'yi elde etmekte. Bölü dy'dir dediğimizde şimdi artık yerine yerleştirdiğimizde tüm e, verileri cevap kendiliğinden gelmiş olacak. Hemen burada x'in y'ye göre türevini görüyoruz. Bunun türevini alarak başlayalım. bir bölü iki kökün içi aynı kaldı.
Çıktım yukarıya, içinin türevini aldığımda eksi iki çarpan olarak geldi. yirmi eksi y içi aynı kaldı. İçinin türevinden de eksi bir geldiği için hemen bunu da artı yapalım ve buradaki ikileri de götürelim. Şimdi sağa geçtiğimde ise x'in t'ye göre türevi zaten bize altı olarak verilmişti. Çarpı buraya da dt bölü dy'mizi yerleştirelim. Şimdi e, x eşittir on altı iken buradaki denklemde y olduğu için x eşittir on altı olduğu durumda y'nin kaç olduğunu bulalım. Burası on altı olduğu durumda burası beşin dört katı, dördün dört katı, burası ise üçün dört katından on iki olacaktır. Buranın on iki olması için de y eşittir sekiz olmalıymış. O zaman buradaki denklemde hemen y gördüğümüz yere sekiz yerleştirirsek burası yirmi eksi sekizden on iki bölü, burası ise kök içinde yirminin karesi eksi on ikinin karesi olurken bu on altının karesine eşittir. O da dışarıya on altı olarak çıkar. Eşittir altı çarpı dt bölü dy'dir dersek hemen altıyı diğer tarafa bölüm olarak atalım ve sadeleştirdiğimizde burası bir bölü sekiz gelmiş oldu. Soru bize dy bölü dt'yi sorduğuna göre buradan da doğru cevap sekiz olarak geldi. Dördüncü sorumuzda bir katı cisimde fiziksel yorum olsun istedim. Şekilde ters çevrilmiş koniden on beş santim küp bölü saat hızla alt kısımdan kum boşalmaktadır. Önce hemen bu veri yazarsak santim küp olduğuna göre bu hacmin saat olduğuna göre zamana göre değişimi yani türevi bize eşittir on beş olarak verilmiş. Koninin yüksekliği on altı, taban yarıçapı sekiz santimdir. Buna göre koninin yüksekliği on olduğu anda yani h eşittir on iken kumun yüksekliğinin yani h'ın azalma hızı kaç santim bölü saniyedir? Yani bize D H'ın D T'ye göre türevi nedir diye sorulmuş. Öncelikle hemen biz hacmi yazarsak hacim bir bölü üç çarpı taban alanı çarpı yüksekliği eşittir. Fakat buradaki, buradaki yarıçap dediğimiz R de değişken, buradaki H da değişken olduğu için V'nin neye göre türevini alacağımızı bilemeyiz. O yüzden H ve R arasında öncelikle bağlantı kurmak istersek hemen burada bir benzerlik yapalım. H'ın tamamı olan on altıya oranı eşittir R'nin sekize oranıdır diyelim. Ve soru bize e, H'ın T'ye göre türevini istediğine göre R'yi H cinsinden yazmaya çalışalım. Yani sekizi diğer tarafa çarpan olarak atalım ve R gördüğümüz yere H bölü iki değerini yerleştirelim. Şimdi elimizde yeni hacim bir bölü üç çarpı pi çarpı R gördüğümüz yere H bölü iki yazarsak H kare bölü dört olarak gelirken bunu da H ile çarptığımızda aslında hacim pi bölü on iki çarpı h küp olarak gelmiş oldu. Şimdi V H'a bağlı olduğuna göre biz V'nin H'a göre türevini alabiliriz. Aynı zamanda elimizde dv bölü dt vardı. O zaman bu D T'lerin gitmesi için yine aynı şekilde bunu dt bölü D H'a çarptığımızda aslında bulduğumuz sonuç buna eşit olmuş olur.
Şimdi V'nin H'a göre türevini alırsak üç pi on iki çarpı h kare geldi. V'nin T'ye göre türevi zaten bize on beş olarak verilmişti. Çarpı dt bölü D H'ımızı da yerleştirelim. Şimdi soru bize h eşittir on olduğu andaki hızı soruyordu. Yani artık bu denklemde h gördüğümüz yere onu yerleştirebiliriz. Hemen öncelikle on beşi diğer tarafa bölüm olarak atalım ve gerekli sadeleştirmeleri de burada yapalım önce. Şimdi h gördüğümüz yere on koyarsak burası yüz bölü dört çarpı on beş olarak gelmiş olur. Yine sadeleştirdiğimde beşe de bölersek beş bölü üçtür. Yani dt bölü dh eşittir beş pi bölü üç olduğuna göre dh bölü dt ise bunun dönmüşü, yani üç bölü beş pi'ye eşit oldu.